Kent merkezinde yolun hemen kenarındaki tarım arazilerinde üretilen sebze meyveler doğal adı altında piyasaya sürülüyor. Ancak egzoz dumanından çıkan zararlı maddeler nedeniyle bu ürünler insan sağlığını tehdit ediyor.
Organik gıdalar doğaldır. Ama doğal gıdalar organik midir? Sürekli ben bu soruyu kendi kendime soruyorum. Ve cevabı şu: organik gıdalarda Tarım Bakanlığı tarafından yetkilendirilen kuruluşların çok sayıda kontrolü. Nerede başlıyor bu kontrol? Toprakta, atmosferde, gübrelemede, sulamada, çevresel bütün girdilerde bu şekilde yapılan kontrollerin sonucunda organik sertifikası bir ürüne verilebiliyor ve izlenebiliyor. Ama doğal ürünlerde bunlardan bahsetmemiz mümkün değil. Zira doğal ürünlerde herhangi bir biçimde kontrol yok. Kontrol mekanizmasına girme şansı var mı? O da yok. İzlenebilirlik ne zaman, kim tarafından, ne şekilde üretildiği belli mi? Hayır. Üreticisinin herhangi bir gıda sicil, sertifika, kayıt ve benzeri bir kavramı var mı? O da yok. O zaman bu pazarlarda, çarşılarda, yol kenarlarında satılan ve kontrol etiketi olmayan, arkasında Tarım Bakanlığı'nın logosu olmayan hiçbir, tırnak içinde söylüyorum, doğal adı altında e, satılan, üretilen gıdalara ben güvenmiyorum. Gıda kaynaklı risklerden pek çoğunu doğal gıdalar bünyelerinde barındırabilirler. Örneğin mikrobiyolojik riskleri olabilir, toksikolojik riskleri olabilir. Bunun haricinde özellikle yol kenarında üretilen, yol kenarında satılan e, ürünlerde ağır metal veya buna benzer çok ciddi egzoz dumanından kaynaklanan veya buna benzer bilinçsizce e, gübre kullanımından son derece karşısındayım. Tarımsal mücadele ilaçlarının, pestisitlerin kullanılmasından kaynaklı ciddi gıda riskleri olabilir. Oturduğumuz yerlerde, kentin hemen içinde, örneğin Adana için söyleyecek olursam, otobanın hemen yanında pek çok buna benzer üretim modellemesi görebiliyoruz. E doğal olarak buralarda hava ne kadar temiz? Doğal olanı iyi kabul edip sürekli bunları tüketmeye yönelmek kanımca hiç de doğru bir yaklaşım değil. Çok basit, en azından yeraltı suları o civarların hiç de temiz değil. Yeraltı sularının kirletici özelliği var. İkincisi otoyol kenarları, egzoz.
E, egzoz emisyonunun çok yüksek olduğu, özellikle kurşun, kadmiyum, cıva gibi bileşenlerin çok yüksek olduğu yerler. Burada yapılan tarım hiç de masum olamaz. Ancak zaman içinde alışkanlık gereği biz eğer bunları uzun süre çok yüksek dozajlarda maruz kalarak tüketirsek elbette toksikolojinin getireceği, mikrobiyolojinin, olumsuz mikrobiyolojinin getireceği pek çok negatif etki olabilir, sağlığımızdan olabiliriz. Evlerdeki gıda üretimine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evde yaptığımız bütün gıdasal üretimler illaki mutlaka sağlıklı demek değildir. Örneğin ev tipi konservelere çok kısaca bunlar da bir örneğidir. Acaba biz domates konservesinden kaynaklı özellikle uygun şartlarda üretilmediği takdirde Clostridium botulinum dediğimiz mikroorganizmanın yol açacağı kaç tane ölüm vakası duyduk? Acaba insanlar bunları açıp inceliyor mu? Özellikle bu konuda sebze konservelerine çok dikkat çekmek istiyorum. Uygun asitlik dengelenmediği, uygun asitlik ayarlanmadığı takdirde bu konservelerin bir kısmı zehir saçabilir. Tabii şalgam e, çok lezzetli. Özellikle e, havucunu tükettiğimiz zaman lif kaynağı olarak, öte yandan e, mikrobiyal yük olarak son derece lezzetli probiyotik ve prebiyotik etkileri bulunabilecek olan bir ürün. Şalgamcılara bakıyorsunuz, önemli bir kısmı yol kenarında organik, ev yapımı, anne eli değmiş gibi kontrolden tamamen uzak, ne tip bir ortamda üretilip üretilmediği belli olmayan ve hatta satış noktası asfaltın kenarında hemen olan pek çok şalgamcıyla Adana'da karşı karşıya gelmemiz mümkün. Elbette küçük üreticinin hiçbir zaman karşısında değilim. Ancak bizlere düşen vazife bu küçük üreticinin bilinçlendirilerek daha ciddi, daha iyi ve insan sağlığına yararlı üretimler yapması yönünde. Eğer ki uygun olmayan bir pet şişeye, özellikle buna sokak sütlerinde de çokça rastlıyoruz. İkinci, üçüncü kere kullanılan ambalajlara, pet şişelere konulduğu zaman şalgam nedir? Yüksek asitli bir gıda. Oradan geçecek olan istenmeyen bir takım bileşenler olabiliyor. Yine bunlar da insan sağlığı anlamında e, hiç de masum değil.